İstanbul usulü yapmıyorsun değil mi abi?
Yok canım, Adana usulü. Ya biz Adanalıyız koy, bilmiyor musun? <laughs>
Ya.
Bir söz var ustam, Adana kebabı Adanalı'dan başkası yapamaz.
Yani aynen öyle.
Atasözü gibi oldu bu.
Bizden başka kimse yapamaz bunu.
Allah Allah. Sese bak, sese gel.
Oo, cızırdıyor bu ya.
Uf. Bir de diyorlar ya koyun eti kokuyor ustam.
Ya olur mu ya?
Öyle bir yalan var ortada. Koyun eti kokuyor diyorlar.
Ya erkek eti kokmaz abi.
Heh.
Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İstanbul'dayım, Ataşehir'deyim. Arkamda görmüş olduğunuz Şenol Kolcuoğlu'na geldim. Metrelik kebabın mucidi. Şimdi içeriye geçeceğiz, ustamızla tanışacağız ve elinden çok güzel bir Adana kebap yiyeceğiz. İstanbul'da da Adana kebap nasıl yapılıyor onu da hep beraber göreceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Evet Şenol abi.
Vay vay vay, kimler gelmiş Onur, hemşerilerim gelmiş.
Aynen öyle. Bugün iki kanalla birlikteyiz. Not alıyorum kanalı ve Sihirli Mutfak 01. Ne var ne yok abi, iyi misin? İlk başta onu soralım.
Vallahi iyiyim Onur, sen nasılsın, iyi misin?
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Ben deyim. Şimdi girişte bahsettim ama İstanbul'a ilk metrelik kebabı getiren kişisin.
Evet, doğru.
Doğru mu? Kaç senedir İstanbul'dasın?
2006'dan belli.
2006'dan beri.
Evet.
Bu geldiğimiz yer Ataşehir'de.
Şu anki yerim Hatay, ilk yerim Küçükyalı'da, Muazzez'i biliyorsunuz.
Evet.
Hanımla beraber.
Evet.
Orada beraber 15 yıl mücadele ettik. Sonra Ataşehir'de teşekkür ediyorum.
Ustam hayırlı uğurlu olsun. 3 ay oldu değil mi burayı açalı?
Yok, daha 1,5 ay, 2 ay, ince aydayım.
Abi 1,5 ay. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Şimdi yılların deneyimi. Kaç yıl oldu ustam bu işle uğraşıyorsunuz?
Vallahi <laughs> hemen hemen 40, 42 yıldır.
Maşallah.
Hı hı.
Adana'daydınız, buraya geldiniz.
Evet evet.
İstanbullulara nasıl Adana kebap yapılır? Öğrettiniz mi ustam?
Öğrettik tabii canım, Adanalı olarak yani.
<laughs> Şimdi Adana'dan İstanbul'a gelen çok var. Geldiklerinde burayı rahatlıkla bulabilirler.
Tabii tabii tabii.
Canları Adana kebap istediğinde burayı bulsunlar değil mi ustam?
Tabii tabii.
Bize İstanbul'da Adana esintisini yaşattırıyorsun Şenol abi.
Direkt zaten.
Ben seni tanıyorum.
Aynen.
Yaklaşık bir 12-13 yıldır tanıyorum. Elin gerçekten lezzetli. Ustalığın zaten söyleyecek bir lafımız yok. Haddimize de değil.
Zaten biliyorlar ya Onur, bilmiyor musun beni yıllarca?
Ya biliyorum abi.
<laughs>
Şimdi bu güzel mekanı da biraz sonra detaylarını alacağız. Ama ondan önce burada ürün gamında neler var? Sadece Adana kebabım var. Ne var ne yok?
Adana'mızın yöremize göre ya. Tavuk, kavun, kaburga, pirzola, kuzuşiş, küşleme, çöp, ciğer, kanat, karışık biliyorsun, speyselim var. Biliyorsun metrelik kebabı getirdim.
Evet.
Hala devam ediyor yani böyle.
Burada da o konsept devam ediyor mu abi?
Aynı aynı devam ediyor yani. Hiç değişen bir şey yok.
Süper. Bir de bu yan tarafta meze dolabı görüyoruz.
Evet yani hem alakartla çalışmaya başladık hem de metrelik de Onur.
Süper. Bunların hepsi taze ve günlük bir şekilde yapılıyor.
Aha. Günlük yapılıyor, günlük, günlük, günlük. Daha da devamı geliyor zaten. Hoş geldiniz.
Onur, benim karnım acıktı. Ocağın başına geçmeyelim mi?
Vallahi geçelim, hadi gidelim o zaman.
<laughs> Hadi gidelim, ustamızı alalım, geçelim.
Tamam.
Ustam biz acıktık, bir ocağa doğru geçelim mi?
Vallahi geçelim.
Evet Onur.
Başla.
Evet Şenol abi.
Ha? Bakın Adana'mızın tam Adana el kıyması asıl. Sırf kuzu Balıkesir'den özel getirtiyorum.
İstanbul usulü yapmıyorsun değil mi abi?
Yok canım, Adana usulü. Ya biz Adanalıyız koy, bilmiyor musun?
Ya biliyoruz da İstanbul'a gelince nedense kebaplar böyle bir değişiyor çünkü.
Yok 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 yok.
Dana koyuyorlar içine ustam.
Yok, vallahi koyan oluyor.
Böyle bir şey yok değil mi?
Ama biz sırf yani el kıymasıyla yapıyoruz. Meşhur zaten Antep kuyruk yağını şireli getirtiyorum özel Antep'ten.
Allah Allah.
Tabii ya.
Şenol Ustam bir şey soracağım. Balıkesir kuzusundan ben hiç Adana kebap yemedim. Bizim oraların kebap şeyine uyar mı? Kuzusuna uyar mı?
Ya tabii tabii, şimdi Allah var yani, Balıkesir zaten dünyaca tanınmış bir marka yani.
Güzel mi? Evet.
Süt böyle kuzuları hep biliyorsunuz süt.
Evet.
At bakayım usta. Aç ocağı.
Burada isteyenler porsiyon usulü de yiyebiliyor abi.
Evet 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 evet. İsteyen metrelikte.
İsteyenler metrelik de yiyebiliyor.
Hı.
Fix menü de var.
Fix menü de var.
Daha sonra fiyatlardan bahsederiz abi.
Yok, fiyatlar benden.
Şenol Ustam, bu sapladığınız bir porsiyon mudur?
Evet, Adana bizde böyle devamlı.
Kaç gram ustam bu?
200 gramdır bizde hep.
200 gram bir porsiyon sizde.
Evet.
Dürüm olayı yok herhalde sizde.
Var, isteyen oluyor, Adana dürümü istiyorlar ama ekseri buraya gelip burada tercih ediyorlar. Burada yemeği çok tercih ediyorlar.
Ciğer şiş var mı abi?
Var var tabii ki.
Bütün et çeşitleri. Arkada fırın görüyorum ben.
Evet.
Orada lahmacunumuz da var herhalde.
Evet, Adana lahmacunu yapıyoruz.
Adana lahmacun da var.
Pide nasıl ustam? Pide Adana pidesine benziyor muyuz? Benziyor mu?
Vallahi sana ben bir şey söyleyeyim mi? Bizim Adana pidesini Adana'dan başka kimse yapamaz abi.
<laughs> Burada yapamıyorlar değil mi?
Yapamaz abi, bunu inkar edemem. Bizim Adana'nın pidesi ayrı bir şey.
Şenol abi bize bu kebabın yanına güzel şöyle bir bol acılı bir ekmek de yapabilir misin?
Abi getir abi güzel.
Kıpkırmızı ama.
Abi şu İstanbul'da benim kadar gramaj veren hiç kimse yok abi. Bunu İstanbul biliyor.
Bir daha söyler misin abi?
Abi İstanbul'da benim gibi kebap böyle gramajı insanları doyuracak şekilde bilemiyorum.
Evet.
200 gram sapladınız ustam.
Evet.
El kıyması bir de.
Sırf el kıyması.
Kuzu eti. Daha ötesi yok yani.
Allah'a şükür. Yok abi ya.
Zaten altına ince şişleri koydun abi. Düşmesin diye.
Aynen aynen. Yok, ona destek veriyor.
Evet, destekleri de var.
Bir süre sonra çekeceğim belki de o şişleri.
Ya evet, birazdan şimdi kendini tuttuğu zaman çıkarıyoruz o şişleri.
Kendini bulunca.
Bu kömür ne kömür abi?
Abi bu vallahi çok özel şeyden geldi.
Küba.
Küba kömürü bunlar.
Küba kömür kullanıyor.
Tabi burada portakal kömürü bulamıyorsun ustam, değil mi?
Vallahi ama sana ben bir şey diyeyim mi? Bakın. Küba kömürü ama aynı bizim portakaldan farksız abi.
Değil mi? Portakal kömürü çok uzun gidiyor.
Abi.
Çok dayanıklı.
Tabii bu da öyle. Bu Küba'nın da seçme kömürü abi. Yani en pahalı kömür. En pahalı kömür.
Onur iki tane şiş attı ustam ama bir tanesi biz nasıl bitireceğiz tek başımıza? Biz alışkın değiliz bu kadar 200 grama. Ne diyorsun?
Evet.
Valla löp löp yeriz ya.
<laughs>
Bir şey olmaz. En kötü Şenol abi de bize destek olur.
Oo, biliyorsun.
Hep beraber yeriz ya.
Beraber yiyelim, bitiremeyiz biz bunu.
Tabii. Şimdi Şenol abi bunun
Çevirecek. Çevir abi.
yanına şey yapıyor musunuz? Tablacı salatası burada da oluyor mu?
Tabii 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 tabii. Bir tablacı salatası yap bana.
Burada da Adana usulü gibi hemen taze taze yapılıyor, doğru mu?
Adana. Ha bakın, evet evet. Ekmeği yaptın mı?
Allah Allah.
Ver yeni lavaş mı?
Onur görüyor musun? Lezzet. Senin bir sözün var biliyor musun? Görüntü yalan söylemez.
Aynen öyle.
<laughs>
Görüntü yalan söylemiyor hocam. Baksana bunlara ya. Mis gibi böyle kokusu gelmeye başladı.
Şimdi tablacı salatasına geçelim mi?
Geçelim. Zaten onlar burada hazır. Demin arkada hemen yapıldı.
Keşkeş soğanı bu.
Keşkeş soğanı.
Kebapları bunun üstüne çekeceksin değil mi ustam?
Tabii. Tabii.
Bir de tablacı salatası yapıyorsunuz yanında.
Soğan yatağına.
Tablacı salatası. Adana'nın en meşhur salatasıdır zaten.
Hemen başladılar, yetişelim.
Hemen bu tarafa geçelim.
Kaçırmayalım.
Burada operasyon biraz hızlı çünkü.
Evet. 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 Bak bakayım. Önce tuzumuzu atıyorum. Sonra sumağımızı atıyorum. Oh. Önce bir karıştırıyorum.
Allah Allah.
Ondan sonra da güzel bir şekilde gel bakayım doldur Özgür Usta. Elinle.
Cam gibi gözüküyor abi salatalar.
Taze abi, hep taze yapılıyor. İsteyene bu Adana'mızın meşhur biliyorsunuz. Tablacı salatası.
Onur, hiç sen burada gördün mü? Yapılmış bir tarafa koyulmuş salata gördün mü?
Nar eşkisi, nar
Yok.
Yok değil mi?
eşkisi bolca.
Ben yıllardır geliyorum. Bu soruları özellikle de soruyorum ben.
Bu da yeter, yeter.
Ustam yıllar olmuş Adana'ya, İstanbul'a gelmiş ama öyle salatayı bir gün önceden yapıp bir tarafa koymamış.
Yok.
Yok yok.
Adana usulü eskisi gibi.
Adana usulü abi.
Adana'mızı İstanbul'da yaşatıyor Şenol abi.
Aynen, aynen. Baksana abi, cam gibi.
Of.
Süper.
Oturun bir de bunun tadına bakın. Aynı Adana gibi yeşillikler veriyor.
Onur gel.
Bir de yeşilliklerin aynı Adana gibi veriliyor. Doğru mu abi?
Kaçırma buraları.
Ya şu ekmeğe bakar mısın? Şu ekmeğe doğru bir gidelim biz.
Dur bir dakika.
Tam üstüne.
Bir Türk bayrağı operasyonu var burada.
Of of of.
Dalgalansın her yerde.
<laughs>
Vallahi Türk bayrağı yaptın ya.
Türk bayrağının kırmızısına benzemiş.
Hocam siz kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Şu an kendimi Adana'da hissediyorum Onur.
Ben 25-28 senedir yapıyorum. Doğmamda zaten Adana'nın çocuğuyum.
Öyle mi?
Tabii. İstiklal Mahallesi'nde yetiştim.
Bir söz var ustam, Adana kebabı Adanalı'dan başkası yapamaz.
Yani aynen öyle.
Atasözü gibi oldu bu.
Bizden başka kimse yapamaz bunu.
Yavrum. Yavrum.
Ha? Okey miyiz? Allah Allah. Çekiyorum. Bismillah.
Of of.
Geliyor, öbür kuzu da geliyor.
Gelsin ustam, gelsin ustam, gelsin.
Gelsin gelsin.
Allah Allah. Sese bak, sese gel.
Oo cızırdıyor bu ya.
Uf. Yavrular yattı tabağa.
Aynen öyle. Yanına da biberleri geliyor. Bir de burada şimdi yanında böyle bir Adana biberi olacaktı. Onu biraz bulmak herhalde İstanbul'da zor.
Yani biraz zor.
Keşke olsa da yesek.
Aynen öyle.
Hocam ne diyorsun? Ufaktan sofraya geçelim mi artık ya?
Yak. Geçelim vallahi.
Şöyle.
Çok acıktık.
Buyurun.
Onur, en heyecanlı ana geldik.
Vallahi geldik ya. Şimdi hemen bir tadına bakalım ama esas burada İstanbul'da olduğumuz için notu sen vereceksin. Adana'dan sen geldin.
Aynen.
Görüntü yalan söylemez.
Tamam.
Zaten kuzu eti dedi ustam.
Baksana abi, yedikten sonra anlarsın zaten.
Gelsene abi.
Şöyle ekmeksiz atalım bir ağzımıza. Şöyle bir koklayalım. Hiç koku yok. Bir de diyorlar ya koyun eti kokuyor ustam.
Ya olur mu ya?
Öyle bir yalan var ortada. Koyun eti kokuyor diyorlar.
Ya erkek eti kokmaz abi.
Heh.
Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Hiç koku yok vallahi.
Abi Türk bayrağı gibi olmuş bu ya.
Evet, kebabın olmazsa olmazı da geldi.
Of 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 of.
Bunsuz yerseniz kabul olmuyor.
Olmaz. Hemen arasına atalım soğanımızdan.
Ulan benim de canım.
Valla ben böyle soğan koydum mu hafif, hafif limon sıkıyorum şöyle.
Senin de mi çekti? Gel abi al beraber olsun. Gel gel gel. Beraber olsun.
Anlat şimdi onu.
Şöyle yaklaşabilirsin sen.
Getir abi, getir, getir, getir.
Gel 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 yaklaşabilirsin. Bakar mısın şuna?
Getir abi, getir.
Hem İstanbul'da böyle kebap yemeyi bilmeyenleri de öğretirsin. Arasına böyle bir...
Öğretiyorum zaten, biliyorlar zaten.
Bir de öğrendiler mi?
Evet.
Şimdi Adana'dan birisi gelse İstanbul'a ve canı Adana kebap çekse, gidip böyle lastik kebabı yemesin değil mi?
Kesinlikle.
Gelsin buraya, doya doya et yesin böyle.
Aynen öyle.
Adana'daki gibi Adana kebap yesin.
Aynen öyle. Burası haftanın her günü açık değil mi abi?
Her gün, her günü.
Her gün açık. Saat kaçta kapanıyor, kaçta açılıyor?
Sabah saat 10'da açılıyor. En geç 12.30'da kapatıyor.
Bu şalgamın Adana'dan mı geliyor?
Aynen. Biraz da şey yiyeyim, meze de yiyeyim böyle abi. Yoğurt yiyin yanında.
Şimdi mezeyi soracağım da ben. Bu mezeler buraya gelen takipçilerimizi soruyorum. Ekstra ücretli. Doğru değil mi?
Tabii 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 ama isteyin.
Bir tek salatalar ücretsiz.
Aynen.
Mezeler ücretli.
Aynen.
Ki mezelerin de ücretli olması da normal. Yani mezeleri de artık ücretsiz olursa sadece
Ya hayat şartları, evet. Aynen. İnanır mısınız? Bugün bile ete 10 bin lira zam geldi ya. 10 liraya kiloya.
doğrudur.
Şenol Ustam, Onur'la biz yolda konuştuk gelirken. İlk defa İstanbul'da bu kadar çeşit mezeyi, salatayı sen getirmişsin.
Lastik.
Oo, benim fix menüm.
<laughs>
<laughs> Zaten İstanbul bana teşekkür ediyor Türkiye. <laughs>
Aynen öyle.
Burası çok önemli.
Senin bir olayın vardı abi.
Tabii.
Adana'dan ilk geldiğin zaman İstanbul'a böyle belli başlı, şimdi isim vermeyeceğim, büyük restoranlarda yemek yedin. Baktın hep mezelere fix menü haricinde para yazıyorlardı. Doğru mu?
Ya şimdi onları <laughs>
Yani ondan sonra sen dedin ki bu sistem böyle gitmez dedin. İstanbul'a ve farklı bir sistem getirdin.
bizim Adana'nın sistemini getireceğim dedim.
Evet.
Getirdim patladı değil mi ustam?
Sen ne? Tabii canım, günde beni 1000 kişi ziyaret ediyordu.
<laughs> Allah bol kazanç versin ustam.
Amin amin amin.
Uzun ömür versin.
Hepimize.
Sizler olmasanız bu lezzeti nasıl tadacak İstanbullular?
Herhalde yani bunu büyüklerimize borçluyuz yani.
Ya biz Adana'da yaşıyoruz. Her yerde bulabiliyoruz bu lezzetleri ama İstanbul'da bulmak gerçekten zor.
İşte biz bulamayanlardanım ben.
Heh.
İşte bulmak için de sağ olsun Şenol abinin yanına veya diğer böyle Adana'dan gelen büyüklerimizin yanına gidip yiyoruz. Başka yapacak bir şey yok.
Yani İstanbul'da yaşıyorsun, kebap krizin tuttu mu Şenol Ustam'ın yanına geliyorsun.
Aynen öyle, yapacak bir şey yok.
Fiyatını sorduk mu?
Yok.
İstersen tabii.
Soralım o zaman. Şimdi bugünün şartlarında fiyatı söyleyelim. Çünkü bu video montajlanıp koyulacak. Devamlı etlere, her şeye zam geliyor.
Tabii tabii ya.
Sonradan insanlar gelip de ya biz seyrettik bu fiyattı neden şimdi demesinler.
Ya yok canım.
Tek porsiyon kebap ne kadar?
70 lira şu an. Her yerde 80 lirada ben 70 lira yaptım.
Ha, 70 lira. 70 lira. Porsiyonu 70 lira.
Evet.
Dürüm olursa peki ne kadar oluyor?
40 lira.
40 lira. En azından bunu öğrenmiş olduk çünkü fiyatlar biliyorsun devamlı değişiyor.
Yani hem İstanbul şartları burası. Bir de altın değerinde İstanbul'da Adana kebap bulmak altın bulmuş gibi bir şey yani.
Kesinlikle. Aynen öyle. Şimdi sevgili dostlar, ben videonun altındaki açıklama kısmına adresi bırakacağım. Sen de bırakacaksın.
Bırakırım, ben de bırakırım tabii ki.
Gelenler, İstanbul'da olanlar veya İstanbul dışından gelenler daha rahat bir şekilde buluşurlar.
Biz bu güzel soframızı yiyeceğiz.
Afiyet olsun.
Kalkacağız. Sağ ol abicim. Yüreğine ilk başta sağlık. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz ustam.
Afiyet olsun. Herkese saygılar, sağlıklı günler diliyorum.
Şenol ustam. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Sizler de iyi ki var.
İyi ki bu lezzetleri bizlere sunuyorsunuz.
Afiyet olsun.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, aşağıda yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Onurla kalın.
Hoşça kalın.